Herkese iyi haftalar. Bugün geçtiğimiz hafta sonundan itibaren karşımıza çıkan Yunanistan ve seçim öncesi gerilimin küresel piyasalarda risk iştahında bir miktar bozulmaya sebebiyet verdiğini görüyoruz. Tabii burada Yunanistan'ın Avrupa para biriminden çıkması ihtimaline dair spekülasyonlar ve özellikle Draghi'nin geçtiğimiz hafta sonu bir Alman gazetesine verdiği demeçlerde devlet tahvili alımı konusunda teknik aşamaya gelindiği şeklindeki söylemlerle Euro dolarda çok güçlü seviyelerde kırılmaların geldiğini gördük. Bu anlamda Euro dolar için birazdan konuşacağız. Seviyelerin daha aşağıları görmesi için konjonktürün uygun olduğunu düşünüyoruz. Data anlamında bugün en önemli verinin Almanya öncü tüfe Türkiye saati itibariyle 15'te açıklanacak veri üzerinden gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Ayrıca Japonya'dan açıklanan imalat sektörü PMI verisinin de büyümeye işaret etmesiyle birlikte paritede önemli 120-50 direnci üzerindeki hareketlerin zayıflamasına sebep olduğunu gördük. Gün içinde en önemli yurt dışı verisinin Almanya Aralık ayına ilişkin öncü tüfe olacağını söyleyebiliriz. Bu parite üzerinde volatilitenin beraberinde gelmesine sebep olabilir. İlk olarak Euro dolara bakalım. Euro dolarda teknik seviyelerden bahsetmenin çok mümkün olmadığı bir süreçte olduğumuzu söyleyelim ama 2.21.50 seviyesinin çok güçlü bir destek bölgesi olduğunu ve bu bölge altındaki hareketlerin tekniğin ötesinde bahsettiğimiz Yunanistan ve Draghi konseptli satış hareketleri olduğunu söyleyebiliriz. Henüz al sinyali ortaya çıkmış durumda değil. Bu nedenle bu aşağı kanal formasyonun alt bandı olan 1.18.33 bölgesine kadar satış hareketlerinin devamının gelmesinin ihtimaller dahilinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü daha önümüzdeki süreçte ECB toplantısına kadar Draghi'nin bu konuyla ilgili vereceği artarak tansiyonu devlet tahvili alımı yönünde tansiyonu artıracağı şekilde devlet tahvili alımının yapılacağı anlamında sinyallerin ön planda olacağını söyleyebiliriz ki aynı zamanda Yunanistan seçimlerine kadar da bu konuyla ilişkin belirsizliğin de ön planda olması Euro'yu zayıf kılmaya devam edecektir. Aynı şekilde dolar tarafında da bir bozulmaya işaret edecek bir öncü göstergenin yokluğu bu aşamada Euro dolarda ilk aşamada aşağı kanal formasyonunun alt bandı olan 1.18.33 bölgesine kadar satışların gelmesini mümkün kılabilir. Sterlin dolarda gördüğümüz bu keskin satışlarla uzun süredir test edilen ancak kırılamayan 1.55 destek bölgesinin kırıldığını görüyoruz. Tarihsel olarak önem teşkil eden iki adet destek bölgesi var. 1.51.60 ve 1.50.33 bölgeleri. Bu destek bölgelerine şu aşamadan itibaren indikatörler al sinyali veriyor. Bu anlamda yukarı yönde Bir tepki hareketi beraberinde gelebilir. Fakat sınırlı olacağını bekleyebiliriz. Bu anlamda yukarı yöndeki tepki hareketlerinin şu aşamada ilk olarak 7 seanslık hareketli ortalama olan 1.53.33 bölgesini kırması durumunda devamının geleceğini söyleyebiliriz. Kabaca 1.53 üzerindeki hareketlerin devamında 1.53.70 bölgesine kadar bir tepki hareketi gelebilir. Ancak daha sonrasında tekrardan 1.50 1.60 bölgesindeki destek seviyesi tekrar test edilebilir. Ancak gün içinde yukarı yönlü hareketler ön planda olabilir. 1.53 üzerindeki hareketlerin yoğunlaşmasıyla birlikte 1.53.70 bölgesine hedef alınabilir. Dolar yen'de bu sabah açıklanan Japonya imalat PMI ile büyümenin devam etti ve toparlanma evresine, sürecine gelinmiş olabileceği spekülasyonlarıyla, algısıyla çok güçlü olan 120-50 direnç bölgesi üzerinde hareketlerin zayıfladığını görüyoruz. Bu anlamda indikatörler yatay aşağı seyri göstermekte. 120-50 altındaki hareketlerin yoğunlaşmasıyla 120 bölgesindeki Fibo düzeltme seviyesinde bir hareket gelebilir. Ancak ondan önce 50 seanslık hareketli ortalamanın bulunduğu 120-16 bölgesinde bir hareket daha ön planda olacaktır. Bu seviyeden sonra 120 bölgesi ön plana gelecektir. Bu açıdan 120-50 üzerindeki hareketlerin zayıflaması neticesinde 120 destek bölgesinde bir hareket pozisyon alınması anlamında makul olabilir. Dolar TL'de muntazam bir şekilde yine yeni bir bant hareketi bizi beklemekte. Daha önce paylaştığımız 2.31, 2.33.65 bant hareketinin ki burada bir süre boyunca da bu bant hareketi 2.31'den 2.32.50'ye evrilmişti. Daha sonrasında yılbaşı itibariyle tekrar oluşan ve burada 100 seanslık hareketli ortalamayla destek alan kurun kendine yeni bir bant hareketi oluşturduğunu görüyoruz. Bu da 2.35, 2.33.65. Bugün içerisinde güçlü gelen TÜFE verileriyle birlikte aynı zamanda Merkez Bankası'nın zorunlu karşılıklara ilişkin verdiği kararın da etkisi olmasını da bilgi olarak verelim. Burada TÜFE'nin güçlü gelmesiyle birlikte 2.35 direnç bölgesinden tekrar 2.33.65 destek bölgesine bir geri dönüşün olduğunu görüyoruz. İndikatörler burada sat sinyali veriyor ancak 2.33.65 güçlü bir destek bölgesi ve aynı zamanda 2.32.85 bölgesinde de 100 seanslık ve 50 seanslık hareketli ortalamanın çok güçlü bir şekilde kuru buradan yukarı yönde baskılayacağını söyleyebiliriz. Süreç içerisinde daha önce paylaştığımız 2.31, 32.50, daha öncesinde 2.31, 2.33.65 olan bant hareketinin bu hafta içerisinde bizi 2.33.65, 2.35 seviyelerinde bir konsolidasyon şeklinde bekleyeceğini belirtebiliriz. Burada çok kademeli bir yukarı trendin bizi beklediğini görüyoruz. 2.40-50 bölge, 2.41.25 seviyesinde gördüğümüz zirve hareketine giden hareketin bir diğer aşaması olarak karşımıza çıkıyor. 2.35'in kırılması durumunda daha sonraki süreçten bahsediyoruz. Bu bantın sona ermesi yukarı yönde olacaktır muhtemelen. 2.3365-2.35 bandının konsolidasyon sona ermesiyle birlikte 2.3630 seviyesine doğru evrileceğini de buradan paylaşabiliriz. Gün içerisinde 2.3365-2.35 bant hareketi bizi bekliyor olabilir. S&P için 2050 bölgesindeki destek hareketinin ki vadelilerden de gördüğümüz kadarıyla 2040, 2036 bölgesinden gün içi en düşükten aldığı desteği vadelilerden gördüğümüz kadarıyla spotta da S&P'nin burada 2051 bölgesinden destek alarak tekrar kendine bir yukarı hareket oluşturabileceğini söyleyebiliriz. Henüz al sinyali oluşmuyor ancak küresel piyasalarda bir miktar konsolidasyon bizi bekliyor olabilir. 2051 üzerinde tutunması durumunda S&P'nin burada 2075 bölgesini kendine hedef alabileceğini söyleyebiliriz. DAX'ta 50 ve 100 seanslık hareketli ortalamalar arasında, yani 9786 ve 9720 bölgeleri arasında bir sıkışma var. Bu sıkışmanın şu anda al sinyalinin gündeme gelmiş olmasıyla birlikte yukarı yönde kırılması ihtimaller dahilinde ki bu sıkışmada alt bant olan 100 seanslık hareketli ortalama aynı zamanda alçalan tepe formasyonunun bir destek bölgesi olan 9735 bölgesi tarafından da destekleniyor. Bu nedenle bu iki hareketli ortalama arasındaki sıkışmanın yukarı yönde kırılma ihtimali var. Ancak Yunanistan seçimlerine kadar daha önce de paylaştığımız gibi, az önce de paylaştığımız gibi konsolidasyonun devam edeceğini söyleyebiliriz. Fakat 9720 bölgesinin kırılması zor gibi görünüyor. Çünkü özellikle ECB beklentileri Yunanistan gerilimini bir miktar dengeleyecektir. Bu anlamda küresel risk iştahının korunması durumunda ki burada Çin tarafında 2015 yılına ilişkin beklentilerin Çin'deki zayıflamanın, büyümedeki zayıflamanın sağlıklı bir gösterge olduğu şeklindeki algısıyla Çin tarafından küresel piyasaların Asya bağlamında destekleneceğini öngörürsek Yunanistan tarafındaki satış baskısının sınırlı kalabileceğini söyleyebiliriz. Bu anlamda konsolidasyon devam edecektir. Ancak Ocak ayı itibariyle DAX'ta çok güçlü satışların beklenmemesi gerektiğini, özellikle Draghi tarafındaki beklentilerle bunun daha da yukarı yönde destekleneceğini söyleyebiliriz. Son olarak altına bakalım. Altında şu anda CCI 31 al sinyali veriyor. Burada mantıken 1190 seviyesindeki 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalınması durumunda 1217 bölgesindeki 100 günlük hareketli ortalamaya bir hareket gelebilir. Yani günlük bazda 1190 üzerindeki hareketler 1217'yi indikatörlerin verdiği al sinyaliyle birlikte öneriyor.
Ancak seanslık bazda baktığımızda burada 1217'ye günlük bazda öngörülen seviyenin tam şu aşamada 1196 seviyesindeki şu anda 1197, 1197 seviyesindeki 200 seanslık hareketli ortalama ve Fibo düzeltme seviyesi tarafından baskılandığını görüyoruz. CCI 14 ve CCI 31 seanslık bazda şu aşamada sat sinyali vermiyor ancak yönünü aşağı çevirmiş durumda. Fakat 1167 bölgesinden oluşan yukarı harekette kendine bu indikatörler bir trend oluşturmuş durumda. Yani özetle yüzlük ve 50'lik hareketli ortalamalar arasında, yani 1197 ve 1194 ve 1190 bölgeleri arasında, pardon düzeltiyorum, 1197 ve 1194 bölgesindeki sıkışmanın sonucunda tekrar yönünü 1217 seviyesine getirebileceğini söyleyebiliriz. Yani günlük bazda önerilen 1217 bölgesine gidilecek harekette şu aşamada 1194 ve 1197 arasında bir sıkışma olacaktır. Burada hafif bir momentum kırılacaktır. Ancak seanslık bazdaki indikatörlerde burada kendine oluşturduğu trendle birlikte kendine yeni bir destek oluşturup buradan 1217'ye gidebilir. Bu anlamda bugün 1194 üzerinde tutulması durumunda tekrar 1200 ve üzeri seviyeler 1217 hedef seviyelerine gelinebilir. Aşağı yönde bir miktar sarkma olabilir fakat bunun güçlü bir satışı beraberinde getirmeyeceği şu aşamada karşımızda duruyor. Yani özetle doların değer kazanmasını beklediğimiz bu haftalık süreçte aynı şekilde Yunanistan gerilimiyle birlikte oluşan spekülasyonların altında güvenli liman işleviyle destekleneceğini ve 1217 hedef seviyesine gidebileceğini teknik olarak da görmekteyiz. Herkese iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.